1 Mayıs, 1 Mayıs, işçinin emekçinin bayramı. 1 Mayıs, 1 Mayıs, işçinin emekçinin bayramı.
İşçinin alın terinin rengi yoktur. Dökülen her damla alın terine saygımızla, minnetimizle ve en sağlam dayanışma duygularımızla Türkiye işçi sınıfını saygıyla selamlıyorum. Daha örgütlü, daha güçlü, ne istediğini bilen, tuttuğunu koparan işçi sınıfının mücadelesine Cumhuriyet Halk Partisi olarak olanca gücümüzle destek vereceğiz. Türkiye'de ikinci yüzyılda emeğin yüzyılını, yüzyılın emeğinden gelen mücadele gücüyle birlikte yürüyeceğimiz yolda sizinle yol arkadaşı olmaya, o yolu birlikte yürümeye ve Cumhuriyet'in yeni devrimini bir kez daha hep birlikte başarmaya azimliyiz, kararlıyız.